Yorgunluktan bittim emmoğlu. Çalışamayacağım. Ben bir çay pişireyim de kendimize gelelim.
Yes, please. What a good idea.
Çalışa çalışa Türkçeyi unuttun değil mi? <laughs> Sabit abi çay demleyeceğim. Sen de içer misin?
Sorry?
Soru şu, çay içer misin?
So sorry. Did you say something?
Sabit abi ne diyorsun?
I can't understand you exactly.
Ne? Şaka mı takılıyorsun?
Are you a wise guy or not, Sansar?
Abo Sabit abi bak gırgırın sırası değil. Bir haftadır İngilizce vizesine çalışıyorum. Kafayı yedim zaten.
Please don't disturb me. I got to sleep. If you will say nothing, no problem.
İyi akşamlar.
Recep, if you don't mind, could Haydar makes us study for a while?
Buyur.
Please, Recep, we need some help. Immediately.
Yes, no, fan fin fon.
Öf. I am serious, Recep. Don't you hear me?
Öf kısmını anladım bak. Çok sıkılmışsın besbelli. Onu mu diyorsun?
I tell you Cansu, his head is only a big bubble.
Yeah.
Şey, ne? Anlamıyorum ki. Sizi anlamıyorum bacılar.
Idiot.
Zannımca benim hakkımda kötü bir şey dedin. Ne dedim bilmiyorum ama o sensin Ayten bacı.
Recep?
Zeliha yenge, evde herkes benimle inadına İngilizce konuşuyor. Ne kadar çalışsam da anlamadığımı biliyorlar ya.
Oy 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 my little poor boy. Who did upset you? Tell me, huh?
Abo! Sen de mi yenge?
Yes, me too. <laughs>
Vay mi? Vay mi?
No! Watch that, yeah! Keep quiet. Go home. Yallah!
Abo!
I prepare a tea for you. Let drink and feel better. Now go, kes kes kış kış. Ay. <laughs> Ay.
Sabit abi, kimseyi anlamıyorum. Kimse de beni anlamıyor. İngilizceyi sökmem lazım.
Yeah? There is no tea here. Sansar, are you joking? Allah, I kick to your nose, you will see your day, okay?
Hı? Abo, kabusmuş be. Sağmış. Haydar. Kalk emmoğlu. Haydar. Emmoğlu duyuyor musun?
Pi noktası eğrilik yarıçapı mı?
Buyur.
Ayak yoluna gidip kutupsal eksenimi simetrileyeyim.
Buyur.
Negatif hem oğlu negatif.
Haydar. Sana bir şey söylemek istiyorum Haydar.
Kosinüs.
Sana karşı hissettiklerimi bir düşündüm de. Galiba ben de seni seviyorum.
Abo! Türev misin?
Ne? Neyse. Ne düşünüyorsun?
Karenin dört köşesiyim. Dikdörtgenler prizmasıyım.
Haydar, ne demek istediğini anlamıyorum. Daha anlamlı bir şeyler söylesene.
Fonksiyon x'in bütün pozitif değerleri tanımlıdır Armağan.
Ne? Haydar, sen benimle alay mı ediyorsun?
Negatif, negatif. Rasyonel kesir haline getiriyorum. Vallahi küpüyle çarpmıyorum.
Evet, alay ediyorsun. Sana duygularımı açtığım için pişmanım. İyi geceler.
Armağan, fx eğrisinin fonksiyonu yanlış hesapladın Armağan. Çok kötü bir kabus gördüm Emoğlu. Bir türlü ne dediğimi anlatamıyordum.
Ben de. Ben de bir türlü ne dendiğini anlamıyordum. Yorgunluktan sinirlerimiz bozuldu herhal.
He, yatıp uyusak mı?
Olmaz Haydar. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Yarın son vizeler. Hadi gayret.
Yeter yeter. Gözlerinizin feri kaçacak. Beyninizin suyu çekilecek. Ne biçim okulmuş bunlar? Çekip alacağım hepinizi. Pülüşler de hala çalışıyorlar. Mühendis olacağız diye bu kadar da yorulunmaz ki canım. Allah Allah. Olmayı verin. Kızları evlendiririm. Size de açarız birer dükkan, oturursunuz başına. Herkes mühendis olmuyor ya. Allah Allah. Yeter.
Belirsizlik ilkesine göre elektron kadar küçük bir cismin
Belirsizlik ilkesine göre elektron kadar küçük bir cismin
aynı anda tam olarak yerini ve momentumunu saptamak imkansızdır.
aynı anda tam olarak yerini ve momentumunu saptamak imkansızdır.
Cansu, yararı yok. Uyudu o.
Olsun. En iyi öğrenmenin uykudayken gerçekleştiğini saptadılar ya.
Kahve kola içmekten midem delinecek. Yine de gözlerim kapanıyor. Of, uykuyu açacak başka bir formül bulmalıyız.
Göz kapaklarımızı kaşlarımıza diksek iğne iplik getireyim mi?
Cansu, iğrençleşme.
İyi, yapıştıralım o zaman. Zamp getireyim mi?
Hadi gayret. Bu değerlerin bir tanesi ne kadar duyarlılıkla belirlenirse diğeri o kadar belirsizleşir. Ayten yazdın mı? Geçiyorum.
Cadı gibi yazıyor valla. Bütün gece bana mısın demedi.
Ayten yazdın mı güzelim? Uf.
Ay. Ayten sana diyoruz. Aa. Uyumuş. Ama hepsini yazmış Armağan.
El kadar çocukları imtihan edeceğiz diye cayır cayır sabahlara kadar çalıştırıyorlar. Kaldır şunları. Sanki ben onların canını sokakta buldum beyler. Aa, hiç lazım değil bana diploma. Sizi evlendiririm. Oğlanlara da açarım birer dükkan. Tamam. Bir tas çorba içip yatıyorsunuz ona göre. Vallahi alır pencereden atarım bu kitapları. Sanki ne öğretiyorlar size bu kadar? Siz kurtaramadınız da bu çocuklar kurtaracak sanki dünyayı beyler. İçin bakayım şunları hadi. Hadi hadi.
İyice sinirleri bozuldu kadıncağızın.
Tabii bozulur. Bir haftadır sabaha kadar bizimle o da uyumadı. Ay. Nerede kalmıştık Cansu?